Hayatınıza giren belirli insanları hiç düşündünüz mü? Bu kişilerle karşılaşmalarınız birer tesadüf mü yoksa daha derin bir anlam mı taşıyor? Belki de karşınıza çıkan herkesin hayatınızda özel bir rolü vardır. Bu rol bazen sizi büyüten, bazen öğreten, bazen de yönlendiren bir etkidir. Peki, bu bağlantılar gerçekten ne kadar anlamlı? Bugün bu soruların cevaplarını birlikte keşfedeceğiz. Hayatımızdaki günlük karşılaşmaların ve arkadaşlıkların ardında yatan derin anlamlara odaklanacağımız özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk sadece insanlara yüzeysel bir bakış atmak değil, onların hayatımız üzerindeki etkilerini anlamak, onların katkılarını daha derinlemesine incelemekle ilgili. Budizmin kadim bilgeliği, karşılaştığımız insanların hayat yolculuğumuzun önemli bir parçası olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Bu kişiler bazen bize yeni bakış açıları sunar, bazen zorluklar getirir, bazen de hiç fark etmeden bizi değiştiren değerli dersler verir. Bugün birlikte bu karşılaşmaların ardındaki gizemli anlamları ve hayatımızdaki etkilerini keşfedeceğiz. Karşılaşmaların gizli anlamı. Hiçbir insanla karşılaştığınızda anında bir bağlantı hissettiniz mi? Bazı insanlar hayatımıza hızlıca girer ve çıkar. Bazıları ise uzun süre bizimle kalır. Ancak Budizmin öğretileri bu karşılaşmaların hiçbirinin tesadüf olmadığını ve derin bir anlam taşıdığını söyler. Eski hikayelerde olduğu gibi hayat yolculuğumuzda ihtiyaç duyduğumuz anda bize rehberlik eden, bir şeyler öğreten veya destek olan insanlarla karşılaşırız. Bu insanlar yaşam yolculuğumuzu şekillendiren önemli taşlardır. Onlarla tanışmamız çoğu zaman geçmiş seçimlerimizin veya karmik etkilerin bir sonucudur. Kendi hayatınıza dönüp baktığınızda beklenmedik bir şekilde tanıştığınız insanları düşünün. Onlardan neler öğrendiniz? Bu sorulara yanıt ararken hayatınızın farklı dönemlerinde yaşadığınız karşılaşmaların ardındaki kalıpları fark edebilirsiniz. Bu farkındalık ilişkilerinizi daha dikkatli incelemenizi ve size öğrettiği dersleri daha iyi anlamanızı sağlar. Örneğin bazı insanlar size sabrı öğretirken bazıları anlayışınızı veya empatinizi derinleştirir. Zor ilişkiler bile sabır, anlayış ve nezaket konusunda büyük dersler içerir. Zaman zaman canımızı sıkan veya bizi zorlayan kişilerle karşılaşırız. Ancak bu insanlar bile yaşam yolculuğumuzun bir parçasıdır. Onlar sayesinde daha esnek, daha olgun ve daha duyarlı bireyler haline geliriz. Bu anlayışla baktığımızda günlük konuşmalarımız ve karşılaşmalarımız çok daha anlamlı hale gelir. Her kişi bir şekilde bize ışık tutar ve büyümemize katkıda bulunur. Bağlantıların derinliği.
Budizme göre dünyadaki her şey birbirine bağlıdır. İnsanlar, doğa, hatta düşüncelerimiz bile bir ağ gibi birbirine etki eder. Her davranışımız, her düşüncemiz ve her sözümüz çevremizde bir dalga etkisi yaratır. Günlük hayatımızda karşılaştığımız kişilerle olan etkileşimlerimiz de bu dalga etkisinin bir parçasıdır. Onlara nasıl davrandığımız, ne söylediğimiz ve ne düşündüğümüz hem onların hem de bizim hayatımızda iz bırakır. Günlük yaşamınızda sık sık gördüğünüz insanları düşünün. Bir bakış, bir tebessüm, hatta basit bir nasılsın bile karşınızdaki kişide derin bir etki bırakabilir. Budizmin bu bağlantılarla ilgili öğretileri başkalarına karşı daha şefkatli ve anlayışlı olmamızı teşvik eder. Empati bu bağlantıların merkezindedir. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyabilmek, onların hissettiklerini anlamaya çalışmak hem ilişkilerimizi güçlendirir hem de içsel huzurumuzu artırır. Doğanın ve insanların birbirine olan bağlantısı da bu anlayışın bir parçasıdır. Budizm, doğanın bir parçası olduğumuzu ve onunla uyum içinde yaşamamız gerektiğini söyler. Doğayı korumak, ağaçları, hayvanları ve su kaynaklarını önemsemek yalnızca çevremizi değil, kendimizi de korumaktır. Bu farkındalık, insanlarla ve doğayla olan bağımızı daha derin bir şekilde anlamamıza yardımcı olur. Şükran ve farkındalık. Hayatımızdaki karşılaşmaları anlamak için şükran duygusunu geliştirmek önemlidir. Budizm, şükranın insanın hayatını zenginleştiren, huzur veren ve aidiyet hissi yaratan bir duygu olduğunu söyler. Günlük hayatınızdaki küçük güzelliklere odaklanarak çevrenizdeki insanlara ve olaylara daha fazla anlam katabilirsiniz. Şükran duygusu, her karşılaşmanın ve her anın değerini fark etmenize yardımcı olur. Hayatınızdaki insanları düşünün. Aileniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ve belki de sadece bir kez karşılaştığınız yabancılar. Her birinin size kattığı değerleri fark etmeye çalışın. Bir kişi yalnızca birkaç saniyelik bir konuşmayla bile hayatınızı değiştirebilir. Karşılaşmalarımızın bu kadar etkili olabileceğini bilmek, her anı daha dikkatli yaşamamızı sağlar. Sonuç, her karşılaşma bir ders. Her karşılaşma büyüme ve öğrenme fırsatıdır. Bu insanlar bazen bize bir şeyler öğretmek, bazen de bizi desteklemek için hayatımıza girer. Rastgele gibi görünen bu olaylar aslında karmik etkilerin ve seçimlerimizin bir sonucudur. Bu bakış açısıyla hayatımızdaki her kişi ve her olay anlam kazanır.
Bu yolculuğa açık fikirlerle başlamaya hazır mısınız? Her karşılaşmanın ardındaki gizli anlamları keşfederek hayatınıza yeni bir bakış açısı kazandırabilirsiniz. Bu hikaye size ilham verdiyse videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla huzur ve motivasyon için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Unutmayın, her bir karşılaşma hayat yolculuğunuzda size ışık tutacak bir öğretidir. Şimdi bu maceraya birlikte adım atalım ve her anın gizli anlamlarını keşfedelim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yazıda hayatımızdaki karşılaşmaların ve ilişkilerin ardındaki derin anlamları keşfetmeye çalıştık. Peki ya sizin deneyimleriniz? Hayatınızdaki önemli bir karşılaşmayı ya da size unutulmaz bir ders veren birini hatırlıyor musunuz? Belki de şu anda çevrenizdeki insanlara farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak bir farkındalık kazandınız. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşarak bu yolculuğa katkıda bulunabilirsiniz. Hayatınızdaki karşılaşmaların size neler öğrettiğini, unutamadığınız bir anıyı ya da bu konuda hissettiklerinizi bizimle paylaşmayı çok isteriz. Ayrıca bu makaleyi beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve çevrenizdeki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Bu mesajın daha geniş bir kitleye ulaşmasına birlikte katkıda bulunabiliriz. Sonsuz Bilgelik kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Böylece bir sonraki içgörülerle dolu yazı ya da videomuzu kaçırmazsınız. Unutmayın, her bir karşılaşma bir armağan olabilir ve bizler bu armağanları fark ettikçe yaşam daha da zenginleşir. Hayat yolculuğunda birlikte büyüyüp öğrenmek dileğiyle.